Burada MEF okulunun girişi var. Bunun altına bir otopark düşündük. O geliştirilecek. Çünkü orada çok servis araçları var.
Bu kavşak trafiği burada mı kalıyor?
Bu kavşak iptal. Tünel buradan çıkıyordu başkanım. O başkadaki tünel buradan çıkıyordu. İptal. Burada da bir imalat var. Burada da bir tırmanma alanı gibi bir arkadaşlar çalıştılar. Bunun üst tarafında çocuk oyun alanları var. Burada bir amatör kaykay pisti kuruldu ve şurada da bir amfiteyatro. En sonda başkanım. Engin sitesinin altında Akmerkez bağlantısının yolunda. Yukarıda da Beşiktaş Belediyesi'ne bir yer ayrıldı. Üst tarafta Musevi Mezarlığı'nın altında.
Ya buradaki süreci bir devam edecekmiş gibi de tasarlamak zorunluluğumuz var.
Tabii bir süreklilik olacak.
Evet, yani o biliyorsunuz şeyde bu yükselecek ve bu park gene kalacak. Orada yeşil alan olarak kalacak ama aşağıdan devam edecek yine en son. Ama işte bir araya geleceğiz.
Onu bir netleştirmemiz lazım.
Evet, evet.
Evet.
Buna da acele ediyoruz.
Tünel kapatılıyor.
Çünkü o tünel tamamen burayı yararak geçiyor.
Başkanım
Ben viyadükler şeklinde burası.
Yok, viyadükleri işte istemiyoruz.
Yok yok yok.
İstemiyoruz. Onun için burayı kapatıyoruz.
iptal.
Bu tünelin
Evet.
Ama
ağızları.
Altta kalıyor. Doluyor orası şey yani olan şeyler altta kalıyor.
O değerlendirilecek başkanım.
evet.
Şurada bir amfiteyatro var ama oraya yapılamaz.
Peki yani oradaki herhalde çok büyük bir amfiteyatro değil, değil mi? Yani makul yani çünkü öyle büyük bir...
Burada ses izolasyonu yapacaklar başkanım. Çünkü yukarıda yol var. Bir de sitelerin de rahatsız olmaması için.
Sistem bir ses yani
Topografya tamamen el verdiği için başkanım öyle bir şey düşündük.
Evet.
Değil mi? Ekstra bir şey yapmadan.
Bir de İSKİ kanal projeden kodlarını aldık başkanım. Yağmur suyuyla atık suyunu. Arkadaşlarımıza ilettik. Çağatay Beylerin ekibinde o. Ona ilişkin projeyi toparlayacaklar. Kamber Bey'le görüştük, aldık, ilettik. O çalışılıyor şu anda. İhale süreci de 15 Haziran gibi Çağatay Bey bilgi verdi.
15 Haziran proje teslim süresi.
Proje teslim süresi var.
Proje teslim teşekkür ederim.
15 Haziran. Tamam. Sonrası ihale süreci ama 15 Haziran'da proje hazır.
Ya biz tabii Ortaköy Vadisi'ni istiyoruz yani ama burada bir
Evet.
Çok özür dilerim. Pardon, üzeriniz
kritik konumuz var.
Evet.
dökülmesin.
Yani biz burada geçişi yok sayamayız.
Şöyle bir geçeyim ben.
Yani bu geçiş var.
Var.
Sadece biz burada o anlamsız buradan kavşak çıkışları vesaireleri düşünmüyoruz.
Evet.
Yani çünkü bu alanda böyle bir ihtiyaç ulaşımcı arkadaşlar öngörmüyor.
Evet.
Dolayısıyla hani bizim baktığımız pencere o. Ama buradan bu şey geçecek. Yani buradan şeye doğru, 3.
Bir bağlantı.
köprüye doğru bağlantısı geçecek. Sadece bana o zaman anlattığınız işte kod olarak alt taraf kurtarıyor. Sadece geçiş viyadük yapılıp park aşağıda kalacak. Hatta dedik yani masrafı öyle bir konuşalım ki yarın öbür gün burayı heder etmesin yani yapacağımız iş gibi. Onun için buraya belki özel bir temiz bir proje incelenmesi lazım. Aynen öyle.
Önce yükselecek. Yani bu yol Geçecek ve kapatılacak.
Evet.
Burayı da üst üste çakıştıralım.
Yani orada o çalışmasının olması lazım başkanım.
Viyadük dağılmaları yok.
İSKİ'nin kanal projesi kotuyla yolun kotu ve bütün, yani bu nokta o anlamda çok önemli.
Tabii tabii hepsi konuşmalı. Hepsi konuşulmalı.
Yani buradan nereden çıkacağı çok önemli.
İşte hepsi konuşulmalı yani.
Şöyle detayları var başkanım.
Orası çok önemli yani.
Şöyle açayım isterseniz. Böyle arkadaşların çalıştığı detayları var. Emrah Beylerin ekip çalıştı.
Evet, ilk konsept projeyi daire başkanı biz çizmiştik.
Evet.
Evet, sonra Gimtaş'a verdik.
Evet. Böyle Bimtaş, böyle amfiteyatro bu. Aynı şekilde amfiteyatro başkanım. Oyun grupları. Mesela yapay göl başkanım şöyle. Burada yapay göl devam ediyor.
Ekolojik tarımı da MEF'le birlikte yapabiliriz.
Tabii birlikte yapılabilir.
Ekolojik tarım.
Tarım alanları var.
Evet. Tabii hatta şöyle daha çok. Burada yürüyüş yine aynı şekilde. Beylikdüzü Vadisi'ndeki, Yaşam Vadisi'ndeki. Başkanım oraya da gittik. Orada arkadaşlar bize bir sunum yaptılar.
Evet, duydum. Yaşamaz.
Orada dolaştık.
Başkanım orada mesela hobi bahçesi gibi bir şey planladınız mı vatandaşlara?
Tabii var. Tabii var.
Biraz önce onu söyledim işte.
Başkanım burada da
Yani belki
MEF ekolojik tarım.
Esenlik Kümesi burada var. Yaşlılar için değişik mekan. Böyle koddan da faydalanarak düzenlenmesi istendi. Eski sanatçılar için, emekli olan sanatçılar için
Sanatta 40 yılın 30 yılını doldurmuş şoförler başkanı, genel başkanı da şey oldu.
böyle bir biyosfer su kanalı düşünceleri var arkadaşlar. Sürdürülebilir ekolojik. Yine su kanalı burada. Dinlenme alanları, yürüyüş parkurları. Burada yine dönüşüm suyun Beylikdüzü'ndeki gibi dönüşerek kullanılması. Burada da yine tırmanma şeridi. Spor yapılabilmesi açısından böyle bir düşünce var.
Buralar biraz konuşulmalı.
Evet.
Yani orada öyle bir serbestliğimiz şu anda yok. Onu çok iyi bir oturtup yani çakıştırıp ondan sonra yorum yapmamız lazım ve belki etaplamak gerekebilir.
Sen varsa
Yani süreci iyi yönetmek adına.
tabii değerlendirmemiz lazım.
Önümüzdeki 10 gün içinde falan bir araya getirebilirsek evet.
Bir araya geleceğiz. Tabii tabii gelelim zaten.
Evet.
Yani şey,
Gelelim zaten. Anladım. Firmalarla konuşalım ama hani biz orada öneri projeyi de çalışmak zorundayız bir yandan.
evet, yani edeceksek tabii.
Konsept böyle başkanım. Eklenecekler olabilir son parkta.
Beşiktaş Belediyesi birlikte çalıştık zaten başkanım. İsteklerimizi onlara yerleştirdik.
Evet. Bizim yani tanımladığımız fonksiyonlar var zaten içinde.
Tabii.
İhtiyaç
Kaç dönüm bura? Ne kadar alanda?
Tabii. Toplamda 280 de kullanılacak projede 170-200 bin dönüm yapılacak.
280 dönüm.
Evet.
Yani biz de burayı çok istiyoruz İstanbul'a kazandırmayı. Hem sıkışmış bir yapı düzenin içinde ferahlatan bir alan olmasını istiyoruz. Burada sadece bu malum tünelin çıkış ve geçişi söz konusu. O sorunu bizim çözmemiz lazım. Yani şeyden gelen, Dolmabahçe'den gelen, stat'tan gelen o tüneli işte bu Levazım'a çıkacak ve buradan 3.
Dolmabahçe
köprüye devam eden bir tünel o. O tüneli şu anda firmayla tartışıyoruz biçimini vesairesini. Tabii burada düşünülen acayip bir viyadük alanıydı burası. Yani buradan bağlantı
Karmaşa.
Tabii.
yollar üstten aşağıdan falan filan.
Örümcek ağı gibiydi başkanım.
Çok böyle anlamlı bir şey olarak burası görülmedi zaten ulaşımcılar tarafından. Dolayısıyla biz bu bölümü de firmalarla ve proje olarak tartışıyoruz. Bunu niye anlatıyorum? Çünkü burayı ikiye bölen bir şey bu, çalışma bu. Bunu netleştirmemiz lazım buraya start vermemiz açısından.
Tabii.
Belki ikiye de bölünebilir. Yani kısımlandırılabilir, aşağıdan başlanabilir gibi. Ama kesinlikle Ortaköy'e gireceğiz yani.
Ay ne kadar mutluyuz biliyor musun?
Tabii tabii.
Büyük değer katacak başkanım inşallah.
İnşallah, inşallah.
Gerçekten
Sadece burada oturanlara değil, yakın çevresine de soluk aldıracak.
bu bölgenin hayal ettiği ve herkesin beklediği 20 senedir.
Tabii tabii tabii.
Siz biliyorsunuz başkanım.
Allah yani oturmasak da sağından solundan geçerken bura niye böyle duruyor diye üzüldüğümüz bir yer yani.
Söz vermiştim.
Boşa giden, harcanan
Şey nerede kalıyordu eskiden bir bu kayak buz pisti mi vardı burada? Yok, ne var?
Korukent'te var.
Korukent.
Korukent'te şu adı da Korukent.
Korukent'te kalıyor. Tamam tamam, pardon.
Yukarı Levazım'da.
Terse kalıyor, tamam.
Çayır Sokak.
Peki başkan ne zaman planlıyorsunuz başlaması?
Şu anda aslında işimiz bu işin üzerinde. Yani proje teslim ediliyor. Yani proje işini arkadaşlarım çözmüşler zaten. Şu yolla ilgili takvimi belirledikten sonra net planlamayı size ulaştırırız arkadaşlarım. Yani buradaki amacımız şu, yani yarın yaptığımız işin bozulmaması lazım.
Tabii mutlaka kalıcı bir şey olur.
Dolayısıyla en kötü ihtimal hızlıca bir etabından başlarız. Yani 3'e böleriz, 2'ye böleriz.
Evet.
Örneğin işte alt taraftan başlayarak süreci hareketlendirebiliriz ama yani bizim 2020-21 periyodunda bizim en sıcak işlerimizden birisi burası.
İnşallah.
Başkanım bu arada ben size bütün muhtarlarım adına bu İSKİ'yle yaptığınız çalışmadan dolayı çok teşekkür ediyorum.
Mutlu olacağız.
Estağfurullah.
Muhtarlarımızın fikri her ikiniz için de cennetlik olduğunuzu <laughs> söylüyorlar.
Evet, sağ olsun.
Çünkü çok değerliydi.
Çok değerli bir iş oldu, evet. Sağ olsun arkadaşlar.
20 senedir insanlarımız gerçekten perişandı.
Evet.
Allah razı olsun sizlerden.
Sizden de, sizden de, sizden.
Şimdi benim sizden yine müsaitsek birkaç talebim olacak Sayın Başkanım.
Evet.
Muhtarlarımız sizi çok görmek istiyorlar. İnşallah bir gün bize bir zaman ayırırsınız.
Fazla şey yapma, fazla şey yapma. İnşallah. İnşallah.
Genel olarak Beşiktaş'ta mesela olta balıkçılığımız var ve büyük sıkıntı.
Şöyle değil mi?
Yürüme yolu aynı yerde balık tutuyoruz.
Kardeşim. Gel bu tarafa.
Ben de olta balıkçısıyım.
Fazla geçme o tarafa.
O bir tane gencimizin gözüne şey girmişti, kanca.
Gel. Yoksa her türlü geçmek istiyorsan geçiririz de falan da şu an değil.
Dolayısıyla diyoruz ki Emirgan örneği gibi denize bir çıkma yapabilir miyiz?
Tamam, başka bir yerde otur o zaman, arkadaş çeksin.
Yani çünkü balıkçılık da bir rehabilitasyon, yani insanları sakinleştiren bir şey olduğu için hani onu kaldırmayalım.
Bu tarafa.
Ama böyle bir şey yapabilir miyiz lütfen?
Yani bilmiyorum ben tabii bahsettiğiniz alanı bir bakın, bir çalışın.
Yani şöyle gibi bakalım.
Emirgan'da var mesela örnek.
Emirgan ölçeğine de bakalım.
Deniz dolduruyorsa Emirgan'da düşünebiliyor.
Deniz doldurmak olmaz da.
Yok, deniz doldurma değil. Şey çıkmışlar, böyle bir çıkma yapmışlar.
Kuruçeşme'de sanki hazırlanmış bir proje vardı.
Payenda falan gibi.
Ayak.
Bize ilk sunum yapıldığında Kuruçeşme'de, evet.
O denizdeki başkanın yatları bağlamak için o tekne park başkanım.
Ama orada bir balık şeyi de vardı.
Başkanım sonra bir çok büyük yine
Evet.
Hayvan da vardı.
bu İSKİ gibi büyük sıkıntımız havai hatlarımız. Yani bunların yer altına alınması lütfen. Çünkü yağmurlarda inanın havai fişek gibi şimşekler çakıyor. Yani
Tabii bir kısmı BEDAŞ'la yürütmemiz gereken yatırımlar.
Tabii.
Bunları
de Beşiktaş'a yakışmıyor artık başkanım.
tespit etsin başkanlarımız,
Görüşüyoruz.
Başkan görüşüyor zaten.
görüşsünler.
Evet.
Yani biz de katkı sunacağımız alanda sunarız yani.
Evet başkanım.
Şey olarak yani gerekli şeyleri yaparız.
Çünkü ortak işlerimiz var. Tabii.
Bir de bizim Beşiktaş olarak en büyük sıkıntımız sağlık, 24 saat sağlık verebilecek. Yani mesela bir takım işte aile sağlık merkezlerimiz var, hastane var fakat belli saate kadar açıklar. Akşam 7'de kadın elini kesiyor. O kan şeyiyle nereye gideceğini bilemiyor.
Sayın Çiftçi Hastanesi var ama o 24 saat hizmet vermiyor.
Çok vermiyor.
O bakım ünitesi yok.
Ondan sonra şey var, yaşlılarımız çok Beşiktaş'ta. Bunlar mesela sabah akşam iğne olmak zorundalar. İğne yaptırabilecekleri bir yer yok. Dolayısıyla yani böyle hani 24 saat çalışabilecek bir sağlık
Öyle. Bir de onu başkanım da bir düşünsün. Yani çünkü evde sağlık hizmetleriyle ilgili her ilçe belediyemizin adımları var.
var.
Biz de veriyoruz.
Başkanımızın da var. Belki büyütülmesi gerekir.
O genişletilebilir belki.
Belki işbirliği yapılması gerekebilir.
Hani ele dikiş atılacak, serum takılacak.
Çünkü yani o tabii dikiş işi başka bir şey.
Bir şey olmaz.
Yani o başka bir şey ama koruyucu sağlık hizmetleriyle ilgili adım atmayla ilgili başkanımız da çalışsın.
Yapamayız. Cerrahi.
Biz de yine işbirliği yaparız başkanımızla beraber.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.